Arkadaşlar ben bugün bir Gamma çekeceğim arkadaşlar. Oyun çok güzel. Bilmeyenler için hemen anlatayım. Arkadaşlar oyunda bir boss geliyor. Biz ona sonra sıkıyoruz, öldürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Değişik değişik bosslar var oyunda arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz oyunu. Aa, beni yakaladı mesela. <coughs> Ya of, neden yakalıyor? Hayalet boss gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bana geliyor. Gelme. İki kere öldüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ne olur unutmayın. Bu benim ikinci videom. Birinci videomda nasıl lifting simülatörde hızlı kasıldığını gösterdim. Ya da kas simülatörlerinde. Siz de izleyebilirsiniz o videoyu. Şimdi oyuna, yanında kardeşim de var. Ben ölürsem o oynayacak sıra sıra yani. Geliyor, gelme. Kaç. Tamam. Kaç kaç kaç. Kaç. Arkadaşlar yakalamazsın ya. O kadar nasıl hızlı koşuyor ya. Arkamda kesin. Sıkıyor çünkü. Nerede? Nerede? Aa! Kaç. Çıkmaz yola girmedik değil mi? Ya yakaladı mı ya? Sıra kardeşimde arkadaşlar. Muhammed ölme ya. Para kazanacağız hadi.
Tamam abi.
Aa, yanında ya. Bu hayalet de bizi mi görüyor hep, anlamıyorum ki arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar bu oyun bilgisayardan da oynanıyor bir de. Çok güzel bir oyun. Biz bayağı oynadık bu oyunu önceden. Videosunu çekek dedik bir. Çekiyoruz işte. Ne olur bir daha söylüyorum. Ne olur kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ölmedi ya bir arkadaşlar ya. Baksana suratına. Tipsiz. Keşke boss da olanabilse. Öyle bir şey yapsalar çok güzel olur değil mi Ahmet?
Hı hı.
Boss da olsak. Hiç boss belki olunuyordur ama yok, olunmuyor ya.
Adam da bir ölmedi lan lan. Hayalet ya, göremiyorduk. Birazcık da. Muhammed güzel oynuyor, aferin sana. O öldü. Evet arkadaşlar, öldü. Şimdi biz neyiz? Server'ımız değiliz tabii, öldük çünkü. Şimdi parayla şu silahı alalım. Bunun silahın adı neymiş ki? Göremedik ya. Neyse arkadaşlar. Mini. Arkadaşlar çok güzel silah bu ya. Nerede hani boss? Hadi boss gelsin hadi. Hadi boss gelsin bir. Hadi boss. Sıkıyorum da her yere boss. Korktu herhalde boss. <laughs> Öyle diyeceğim de sonra bir gelecek. Sonra bir gelecek arkadaşlar. Ben Ahmet Akan'ın videolarını çok seviyorum arkadaşlar. Siz seviyorsunuz mu? Yorumlara yazabilir misiniz? Hemen aha boss çıktı. Boss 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 boss. Boss. Burada bir yerde mi? Oyun mu kasıyor yoksa? Aa, arkamda. Arkamdaymış. Veya arkamdan mı takip ediyorsun lan? Öldün sen şimdi ama, biliyor musun? Ay çok seri sıkıyor. O yüzden o kadar seriymiş lan. Ya neden ki kaçıyorsun bizden, gelsene. Evet arkadaşlar, sıkıyorum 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 inşallah. Evet evet evet. Arkadaşlar sesim çok gelmiyorsa özür dilerim. Ama bilmiyorum, bana geliyor gibi sesim ama. Kendi sesimi duyarım tabii ya. Neden malca konuşuyorum ki? Mal mıyım ben? At kafası geldi yine. Of, hadi öl artık sen de. Arkadaşlar şunu bir öldürsek. Diğer silahıma bakacağım bir de ben. Diğer silah o sniper mı? Öldü mü? Ölmemiş, tamam. Öl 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 öl. Aha geliyor bana. Gelme bana. Gelme bana. Gelme bana. Gelme bana. Kaç. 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 Hadi git lan. Başkalarını öldür. Geliyor. Geliyor. Ya vurdu yere ya. Ya boyuna vuruyor ya. Neden neden? Bana benden ne istiyorsun sen lan?
Ha orada. Şimdi biz seni öldürdükten sonra görürsün sen. İçeri giremiyor yazık. Ha meteor attı. Ben şurada. Gel lan gel bana gel hadi korkma gel hadi. Gelsene hadi. Gelsene. Sana bir küfür edeceğim şimdi. Çok para kastık lan çok. Bu çok seri sıktığından çok para kasıyoruz arkadaşlar böyle ya. Dediğim gibi siz de oynayabilirsiniz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanlış söyledim. Bu da insan ama neden öldürmeye çalışıyor anlamıyorum ki. Hayvan mı bu yani? Ha geliyor. Bana geldi. Ha beni gördü. Ha beni gördü. Git lan. Dur dur şuradan gideyim. Ya neden? Bak öldürdün yine, ne oldu? Ne iş yarıyor öldürünce? Bir kere Survivor olmadık ya. Arkadaşlar Survivor olacağım ya. Şöyle sıkıyorum da adam nerede? Donuyor baksana, kasıyor. Tabii kasar, internet kötü bizim ya. Hadi hadi. Şurada bence. Nerede bu? Burada, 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 burada. Sıktı çünkü adam bir şey. Nerede adam? Arkadaşlar burada adam. Adam burada. Ve öldürmüşler. Uf, tek kişi Survivor olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nasıl oluyor bu diyeceğim. Aa Luna Park. Luna Park'a gideceğim. Şuraya çıkacağım. Sonra da orada kalacağım. Çünkü orada çok... Çıkayım mı arkadaşlar oraya? Size kalmış bir şey. <laughs> Her şeyde. Luna Park'a çık, Luna Park'a çık, Luna Park'a çık. Luna Park'a çık, Luna Park'a çık. Ay ben böyle şey. Ay ben böyle şey. Ay ben böyle. Ay böyle. Ay ben. Arkadaşlar telefondan oynaması çok zor. Siz bilgisayardan oynayın. Benim aptallıklarımı yapmayın ya. Bende bilgisayar yok ama ya inşallah yakında bilgisayar da olacak. Arkadaşlar YouTuber'lara soruyorsunuz da YouTuber'lara soruyorsunuz ya para kazanıyorlar mı diye. Kazanıyorlar arkadaşlar. Biliyorum yalan söylüyorlar.
Ağaçmış oraya. Ben de başka bir şey. İskelet. Aa, iskelet gelmiş. Aa, iskelet gelmiş. Aa, iskelet gelmiş. Öldü mü? Para kazanmamız lazım. Çıkın. Çıkın, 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 çıkın. Arkadaşlar ben diğer videomda PUBG çekeceğim. PUBG çekeceğim. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şuraya çıkmak istiyorum ya. O kadar istiyorum ki. Öleceğim yani bak. Zıplıyorum ama. Aa, çıktım. Hadi hadi. Başka nereye çıkabileceğim? Neyse burada. Boss'a çıkıyor orada. Dur. Boss'a sıkıyorum hemen. Nerede boss? Mermim mi bitti benim? Ay şöyle bakıyorum da karanlıktan da göremiyoruz. Arkadaşlar ben bir şu telefonun ışığını açayım da iyi görün diye, özür dilerim ya. O bak oradaymış. Şimdi daha iyi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bunun serisini arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum çünkü çok uzun oldu. Sıkılabilirsiniz. Burada videoyu sonlandırıyorum. Bu video serisini istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşça kalın. Bay bay.